Merhaba arkadaşlar, ben N. Bugün sizlerle Microsoft Office programlarının Excel, ondan sonra Word programlarının nasıl sınırsız bir şekilde aktif olabileceğini göstereceğim. Alta hem Microsoft programlarının linkini hem de bu diğer yan kullanacağınız uygulamanın da linkini koyacağım. Oradan dilediğiniz gibi indirebilirsiniz. Bizim uygulamamız KMSipco, KMsipco diye okunur. Buradan buna sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştır diyoruz. Ama önce az önceki dediğim Microsoft Office programlarını indirmeniz lazım. Bu 2016'da geçerli. Microsoft Office 2016 programları için geçerli. Ben buradan uygulamayı açıyorum. Evet, açıldı. Buradan buna basıyoruz arkadaşlar. Bu da zaten Office uygulamasının şeyi gözüküyor. Buradan buna basıyoruz. Oldu arkadaşlar. Evet. Oldu. Mesela buradan istediğiniz gibi Word'e girebilirsiniz. Diyeceğim. Bu kadar arkadaşlar. Windows zaten Office programlarımız burada. Dilediğiniz gibi takılabilirsiniz. Şimdi sınırsız oldu. Yani şu an sınırsız oldu. Normalde deneme günü veriyor indirdiğinizde. Evet arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atmayı da unutmayın. Like atarsanız böyle şeyler daha fazla gelir. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.